sekizinci deneme sınavımızın çözümlerine hoş geldiniz. Birinci sorumuz. Bir atletizm yarışmasına katılan Ayşen, Özlem, Emir ve Ozan'ın bitiş çizgisine olan uzaklıkları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Atletler birbirlerine göre konumları değişmeden yarışı tamamladıklarına göre sıralama aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakınız, Ayşe'nin uzaklığını bulalım bitiş çizgisine. ikinin karesi diye içeri alıyorduk. dört çarpı yediden bu kök yirmi sekiz olur. Bu üçün karesi diye içeri alıyorduk. dokuz kere beş kök kırk beş. beşi beşin karesi diye içeri alıyorduk. yirmi beş çarpı iki kök elli. dördü dördün karesi olarak içeri alıyoruz. on altı çarpı üç kırk sekiz. Bitiş çizgisine uzaklığı en az olan çocuk birinci olacaktır. Bu Ayşen'dir. Sonra Özlem'dir. Sonra Ozan'dır. Sonra Emir'dir. Ayşen'dir, Özlem'dir, Ozan'dır, Emir'dir. Cevap B. İkinci sorumuz. Ela yanda verilen birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde A eksi üçe bir noktasını işaretliyor. Ela bu noktayı iki birim yukarı öteleyip y eksenine göre yansımasını alıyor ve bulduğu noktayı A üssü olarak işaretleyip A ile A üssü noktalarını birleştiriyor. Buna göre A A üssü doğru parçasının eğimi aşağıdakilerden hangisidir? A eksi üçe bir noktasını işaretleyelim. Eksi üçe bir noktası burasıdır. Burası A noktası olarak belirlendi. Bu noktayı iki birim yukarı öteleyip, iki birim yukarı ötelerse buraya gelir. iki kare yukarı çıkaracağız. Y eksenine göre yansımasını alıyor. Y eksenine göre yansımasını alıyor. Bakınız üç birim uzaklıkta. üç birim daha uzaklaşacağız. Bura olacak. Burası A üssü noktası oldu. Bunun koordinatlarını da bulalım. üçe üç oldu. Bu üçe eksi, e, eksi üçe özür dilerim birdi. Bakınız eksi üçe bir noktasıyla üçe üç noktasını birleştirince oluşturulan doğrunun eğimi neydi eğimimiz? Y'ler farkı bölü x'ler farkından bulabiliriz. Y'ler farkı iki bölü x'ler farkı altı. bir bölü üç. Cevap C. Üçüncü sorumuz. Matematik dersinde öğretmen Didem ve Yeşim'e en büyük sayı bulma oyunu oynatmaktadır. Öğretmenin Didem ve Yeşim'e sorduğu sorular aşağıdaki gibidir. En büyük ortak böleni on iki olan birbirinden farklı iki basamaklı iki doğal sayının toplamının en büyük değeri kaçtır? En küçük ortak katı on iki olan birbirinden farklı iki doğal sayının toplamının en büyük değeri kaçtır? Öğrenciler soruları doğru yanıtladığına göre Didem'in bulduğu sonuç D, Yeşim'in bulduğu sonuç Y olmak üzere D bölü Y işleminin sonucu kaçtır? Hemen Didem'e sorulan soruyu görelim. Ee, en büyük ortak böleni on iki olan birbirinden farklı iki basamaklı iki doğal sayı. Birinci sayı ve ikinci sayı diyelim.
Ortak bölenleri on iki olmak zorunda olduğu için iç, ikisinin içinde de on iki olmalıdır arkadaşlar. Hatta on ikinin yanında bir çarpan da olabilir. E, fakat K ile M'nin daha fazla ortaklığı olmamalı. Mesela bunu altı seçersek bunu dört seçemeyiz. Neden? altı ile dördün ortak bölenleri arasında iki de var. Yani on ikinin haricinde iki de ortak bölen olursa bunların E B O B'u yirmi dört olur. O yüzden K ile M'yi dikkat edeceğiz. Aralarında asal sayılar seçeceğiz. Bakınız iki basamaklı iki doğal sayı olmasını istiyor. Birinci sayı on ikinin katı ve iki basamaklı bir doğal sayıdır. Sayalım. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı. En büyük doksan altı oluyor. Ee, bunun için de K'ya sekiz yazmamız gerekiyor. Buna sekiz yazamayız. Dediğim gibi aralarında asal olmalılar. O yüzden bir küçüğünü yazacağız. yedi yazacağız. Bakınız birisi on iki çarpı sekiz doksan altı. Diğeri on iki çarpı yedi seksen dört oldu. Bunları bir toplayalım. yüz yetmiş, yüz seksen yaptı. Diğer e, Yeşim'e sorulan soruya bakalım. En küçük ortak katı on iki olan. on ikiyi hemen bir parçalayalım. on iki ikinin karesi ve üçtür arkadaşlar. Birbirinden farklı iki doğal sayının toplamının en büyük değeri. Şimdi yine birinci ve ikinci sayı diyelim. En büyük okek olabilir e, sayılardan bir tanesi ya da ekok olabilir. Diğeri aslında o da on iki olabilir. Fakat farklı iki doğal sayı dediği için on ikini bir ikiye bölmemiz lazım. altı ile on ikinin ekoku on ikidir çünkü. Bunların toplamı da on sekizdir. yüz sekseni on sekize bölmemiz istenmiş. Cevap Denizli. Dördüncü sorumuz. Zehra, kenar uzunlukları y birim ve üç y birim olan dikdörtgen şeklindeki ekrana sahip tabletine bir kenara x birim olan kare şeklinde görsele sahip on iki tane uygulama yüklemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Zehra'nın tabletinin ekranının geriye kalan alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri değildir? üç y çarpı y dikdörtgenin alanı, yani tabletin alanı, eksi bir tane karenin alanı x kare. Bunlardan on iki tane var. on iki x kareye çıkarmamız lazım. üç parantezini alınabilir. Ortak çarpan parantezini ifade. Y kare eksi dört x kare olur. Bakınız burada da iki kare farkı oldu. Yani şöyle oldu. üç çarpı y eksi iki x y artı iki x. üç bir çarpanıdır. Y eksi iki x bir çarpanıdır. Y artı iki x bir çarpanıdır. Ama iki x bir çarpanı değildir. Cevap A. Beşinci sorumuz. Ömer her hafta sabit olan harçlığını iki hafta boyunca farklı şekilde harca-, harcamıştır. Birinci hafta altı x eksi doksan Türk lirası, ikinci hafta dört x artı on Türk lirası para harcayan Ömer'in ikinci hafta geriye kalan parası daha azdır. Buna göre x'in alabileceği değerlerin en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle yorumlayacağız. İkinci hafta geriye kalan parası daha azsa ikinci hafta daha çok harcamıştır. Yani dört x artı on Büyüktür altı x eksi doksandır. doksan buraya artı doksan diye geçer. Burası yüz olur. dört x buraya eksi dört x diye geçer. Burası iki x olur. Her tarafı ikiye bölersek x elliden küçük olmalıdır. X elliden küçük olmalıdır fakat altı x eksi doksan ifadesinin sıfırdan büyük olması lazım. Harcadığı paranın sıfırdan büyük olması lazım. Yani altı x büyüktür doksan olmalı. X büyüktür altıya böldüm her tarafı on beş olmalı. Bunun zaten x on beşten büyük olması durumunda negatif olma ihtimali yoktur. O yüzden tehlikeli olan buydu. Onu sıfırdan büyük yaptık. Bu yüzden x elliden küçük on beşten büyük olmalıdır. Cevap C. Altıncı sorumuz. Yandaki grafik bir sınıftaki öğrencilerin Almanca yazılı sınav notlarını göstermektedir. Almanca dersinden başarılı olmak için yazılı sınav notunun üçten çok olması gerektiğine göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin Almanca dersinden başarılı olma olasılığı kaçtır? Ne yapıyorduk olasılıkta? Tüm durumlar aşağı yazılıyordu. bir alan üç öğrenci var. Artı iki alan dört öğrenci var. Artı üç alan üç öğrenci var. Artı dört alan on iki öğrenci var. Artı beş alan sekiz öğrenci var. İstenen nedir? Almanca dersinden başarılı olma olasılığı. Ee, Almanca dersinden başarılı olması için de üçten çok not alması gerekiyor. üçten çok olanlar hangileri? dört ve beş. Yani on iki kişi buradan var, sekiz kişi de buradan var, yirmi kişi. Yani yirmi bölü yirmi, yirmi üç, yirmi yedi, otuz. Bunlar onla sadeleşirler. iki bölü üçtür bu sorunun cevabı. Bursa. Yedinci sorumuz. Ortaokul müdürü Nurcan Hanım öğrencilerin okul numaralarını bir asal sayının iki katının bir fazlası olacak şekilde belirlemektedir. Buna göre bu ortaokulda kayıtlı bir öğrencinin okul numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şöyle bir asal sayıya x diyelim. iki katının bir fazlası olacak şekilde numaralandırsın. iki x artı bir eşittir otuz beş diyelim. Bakalım otuz beş diye bir numara olabilir miymiş? otuz dört. X nedir buradan? on yedi. on yedi asal sayı mı? Evet. Demek ki bu bir asal sayının iki katının bir fazlası olduğu için öğrenciye verilecek bir numara olabilir. elli dokuz da aynı şekilde yapalım. Ne yapıyoruz? bir çıkarıp ikiye bölüyoruz. elli sekiz bölü iki yirmi dokuz. Bu da asal sayı mı? Evet. Bu da bir öğrencinin okul numarası olabilir. yetmiş dokuz. bir çıkarttık yetmiş sekiz. ikiye böldük otuz dokuz. Asal sayı mı? Hayır. otuz dokuz çünkü üçe bölünebiliyor arkadaşlar. O yüzden bu bir asal sayı olmadığından iki katının bir fazlası olan yetmiş dokuz sayısı da bir okul numarası olamaz. Cevap C. yüz yediye de bakalım. bir çıkarttık yüz altı. ikiye böldük elli üç. Bakınız elli üç de bir asal sayıdır. Bu da bir e, öğrencinin okul numarası olabilir. Yani cevap C.
Sekizinci sorumuz. Arif Bey'in bahçesine diktiği fidesinin zamana bağlı boyunun değişimini gösteren doğrusal grafik yukarıda verilmiştir. Yorumlayalım. Dikildiği anda onmuş, yani sıfırıncı ayda boyu olmuş. Bu ne demektir? Dikildiği anda boyu on santimetredir. dördüncü ayda boyu otuz santim olmuş. Neden? dörde otuz noktasından geçiyor. Ee, doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? Hemen bulalım. otuz eksi on yirmi bölü dört eksi sıfır dört, eğimi beştir. Doğru denklemi y eşittir mx artı n formunda oluyordu. M eğimdi. Bakınız beş oluyor burası. Y eşittir beş x artı n oluyor. N'e ihtiyaç duyarsak buluruz. Bir de şunu bulalım yorumlayarak. dört ayda yirmi santim uzamış. dört ayda yirmi santim uzarsa bir ayda beş santim uzar. Ee, yorumlamaya başlayalım. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Fidenin boyu sekiz ayda altmış santim uzar. Hayır. bir ayda beş santim uzarsa sekiz ayda sekiz kere beşten kırk santim uzar. Bu doğru değil. Y eşittir beş x artı beş x artı ondur. Ee, doğrunun denklemi. Bakalım. Biz beş x artı n bulmuştuk zaten. Bir noktayı da sağlatalım. X yerine sıfır yazıp y on vermesi gerekiyor. Ee, bu sıfır oldu. Bakınız n buradan on çıktı. Yani gerçekten de y eşittir beş x artı onmuş doğrunun denklemi. Doğrudur. Fidenin ilk dikildiği andaki boyu on demiştik buna şurada. Ee, altıncı aydaki boyunun yüzde yirmi beşi kadardır. altıncı aydaki boyunu bulmak için altı ayda altı kere beş otuz santim uzar. on üzerine otuz koyduğumuz zaman kırk olur. Bakalım kırk çarpı yirmi bölü yirmi beş bölü yüz gerçekten on mu? bir bölü dört, evet on. Yani kırkın yüzde yirmi beşi ondur. Bu yüzden bu ifade de doğru. Cevap C. Dokuzuncu sorumuz. Pınar seramik kursunda taban yarıçapı yirmi santim olan dik silindir şeklindeki bir vazo yapacaktır. Pınar silindir şeklindeki bu vazoyu yarıçapı on beş santimetre olan dik silindir biçiminde tabana kadar oyuyor. Oluşan boşluktan sonra geriye kalan cismin hacmi yedi bin pi santimetre küp olduğuna göre bu dik silindir şeklindeki vazonun yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi bu bir hacim sorusu. Yüksekliğe h diyelim. Taban yarıçapı yirmi en dıştaki silindirin. Neydi silindirin hacim formülü? Pi r kare h. Pi çarpı r'si yirmi. yirmi kare çarpı h. Eksi pi çarpı içteki silindirin, yani oyulan silindirin yarıçapı da on beş olduğu söylenmiş gördüğümüz gibi. on beş kare çarpı yine h. Bu eşittir neymiş? yedi bin çarpı pi'ymiş. Burayı pi h parantezine alırsak, pi h parantezine alırsak yirmi kare eksi on beş kare eşittir yedi bin pi.
Pi'ler gitti. Ee, burası iki kare farkı. İşlemde kolaylık sağlar. yirmi artı on beş otuz beş. yirmi eksi on beş beş. yedi, yedi bini otuz beşe bölersek e, yetmiş çarpı yüzdü bu, değil mi? yetmiş çarpı yüzdü. otuz beşe böldük iki oldu. beş çarpı h kaldı. Bunu da beşe böldük yirmi. H eşittir kırk. Cevap Denizli. onuncu sorumuz. Havva Hanım üçgen şeklindeki bahçesini şekildeki gibi üçgensel bölgelere ayırarak ayrı ayrı domates, biber ve salatalık yetiştirmeye başlamıştır. Bu bahçenin kenar uzunlukları A B beş metre, B D dört metre, A C yedi metre, E C altı metredir. Kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre A D üçgeninin çevresinin uzunluğunun alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi şöyle yapacağız. Üçgen eşitsizliği sorusu bu. Şu A D kenarına x diyelim ilk önce. X neydi? İki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıdır. Bu taraftan x, buraya y diyelim, pardon. Y. Y burada yedi artı altı on üçten küçük. yedi eksi altı bir, birden büyük olmalıdır. Ee, bakınız ne demişti? A D üçgenin çevresinin uzunluğunu alabileceği en büyük değer demiş. Ee, X'i ve Y'yi büyük seçmemiz lazım. X'i sekiz seçeceğiz. Y'yi de on iki seçeceğiz. Ee, bu D E'ye de bir C diyelim. Bu C kenarı neyle ne arasındadır? Yine on iki artı sekiz yirmi. on iki eksi sekiz dört. Ee, yirmiden küçük olacağı için en fazla on dokuz alabilir. Bakınız tekrar tekrar söylüyorum. Kenar uzunlukları birer tam sayı olduğu için teker teker seçmek zorunda kaldım. sekiz, on iki daha yirmi, on dokuz daha otuz dokuz metre sorunun cevabı. Cevap A. on birinci sorumuz. Yukarıdaki tabloda Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan hayvanların sayıları verilmiştir. Bu çiftlikte tavuk sayısı tüm hayvanların sayısının yüzde otuzu olduğuna göre aşağıdaki daire grafiklerden hangisi bu çiftlikteki hayvanlara ait olabilir? Tavuk sayısı verilmemiş, x diyelim. X bölü tamamı x artı seksen dört, bakınız seksen dört, yüzde otuz. Hemen denklemi çözelim. üç x artı üç çarpı seksen dört, on çarpı x, üç çarpı seksen dört, yedi çarpı x'tir. yediye bölünürse seksen dört on iki olur. X buradan otuz altı çıkar. Yani tavuk sayısı otuz altıymış. Nasıl yapılıyordu dairesel grafiği e, arkadaşlar?
on iki ile sadeleştirelim. üç kat. on ikiye bölelim kat. on ikiye bölelim altı kat. üç yüz altmış dereceyi dokuz kat on kat. Bunlar toplam on kat. üç yüz altmış dereceyi on kata ayıracağız. Kat otuz altı derece o zaman. Ee, ne görmemiz lazım grafikte? Mesela otuz altı görmemiz lazım. otuz altının üç katı yüz sekiz görmemiz lazım. Bu yüzden cevap C. on ikinci sorumuz. Ee, kutu üçgen ve üçgen kutu işlemleri tanımlanmış. Buna göre e, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Buradaki tek yapacağımız iş bulup yerleştirmek. Bakınız kutu ve üçgen buna uyuyor. A'ya seksen bir yazmış. seksen birin küpü bölü dört yazacağız. Burada e, kutu ve üçgen var. sekizin dördüncü kuvveti bölü üç yazacağız. seksen bir neydi? üçün dördüncü kuvveti. Bunun üçüncü kuvvetini alacağız. sekiz neydi? ikinin küpü. Dördüncü kuvvetini alacağız. Düzgün yazalım. üç üzeri on ikidir bu. Bu da iki üzeri on ikidir. dört ikinin karesidir. Bu da üçtür. Şöyle olur. Üstler çıkarılır. iki üzeri on olur. Bu da üç üzeri on bir olur. Bakınız şöyle. Bunu da düzenleyelim. iki üzeri on. Bunu üç üzeri on ve üç üzeri bir diye ayıralım. Bununla bu çarpılır. Üstler aynı çünkü. altı üzeri on çarpı üç olur sorumuzun cevabı. on üçüncü sorumuz. Alperen kurşun kalemini kullanmaya başlamadan önce uzunluğunu ölçmek için şekildeki gibi cetvelin üzerine yerleştiriyor. Alperen kalemi kullanmaya başladıktan birkaç gün sonra kaleminin ucu üç santimde olacak şekilde aynı cetvelle ölçülüyor. Alperen'in kaleminin silginin bitiş ucu cetvelde dokuz santim ve on santim arasında olduğuna göre kaleminin kullanılan miktarı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şu anda arkadaşlar üç ile on iki arasında kalemin boyu dokuz santimetre. Bir müddet sonra yine üçe koyuyor diyor. dokuz ile on arasında kalıyor diyor. Bakınız üç ile dokuz arasında altı birim var. üç ile on arasında yedi birim var. Yani kalemin boyu altı santim ile yedi santim arasında olmalı. Bu da şunu gösteriyor. dokuzdan altıyı çıkarttım üç, dokuzdan yediyi çıkarttım iki. Yani iki ila üç santim arasında bir miktar kullanılmış olması lazım. Bu kök üç e, biliyoruz ki kök bir ile kök dört arasında. Yani e, bir ile iki arasında. O yüzden bu olamaz. Bu kök dört ile kök dokuz arasında. Bu olabilir. Çünkü bu iki, bu üç, iki ile üç arasında bir sayı. Bu kök dokuz ile kök on altı arasında bir sayı. E, bu da öyle. Kök dokuz ile kök on altı arasında bir sayı. Yani üç ile dört arasında olduğu için bu seçeneklerde olamaz. Cevap B. on dördüncü sorumuz.
Evinin perdelerini temizlemek için çıkaran Filiz Hanım iki buçuk metre uzunluğundaki merdiveni duvara yaslayıp perde takacaktır. Filiz Hanım merdiveni iki farklı durumda kullanmıştır. Merdivenin en alt ucu duvardan sıfır virgül yedi metre uzaklıkta. Hemen bunu canlandıralım. iki buçuk metre uzunluğunda bir merdiven var. Merdivenin alt ucu duvardan sıfır virgül yedi uzakta. Merdivenin boyu bu sefer iki buçuk metre yine. İkinci durum. Merdivenin en alt ucu duvardan bir buçuk metre uzaklıkta. Buna göre iki farklı durumda merdivenin en üst ucunun yerden yükseklikleri farkının metre cinsinden mutlak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bir Pisagor teoremi sorusu. Fakat tecrübeyle hareket edelim. Bunu onla genişletelim yirmi beş. Bunu onla genişletelim yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni var. Ee, Pisagor teoreminden çıkıyor arkadaşlar. yedinin karesi artı yirmi dördün karesi eşittir yirmi beşin karesi oluyor. Fakat onunla <clears throat> pardon, e, genişlettiğimiz için bu virgül e, bir tane kaydırmamız lazım. Yani bu yükseklik iki nokta dört metredir. Burası on beş, burası yirmi beş. Yine genişletmeyle yapalım. Bakınız bu beş kere üç. Bu beş kere beş. beşler aynı. beş, üç, dört. Yani üç, dört, beş üçgeni vardı. Bu da dördün beş katı. Bu da bitiyor olsun. Bu da yirmi çıktı. Fakat bir de onla e, genişletmiştik. Bir virgül kaydırdık. Bunun da yerden yüksekliği ne çıktı? iki metre çıktı. Biri iki nokta dört metre, birisi iki metre. Farkları nedir? sıfır nokta dört metre. Cevap C. on beşinci sorumuz. Mehmet Bey evinin bahçesinde kenar uzunlukları altı metre ve dokuz metre olan dikdörtgensel bir bölgeye benzer şekilde havuz yaptıracaktır. Şu açıklanmış. altı metre ve dokuz metrelik bir dikdörtgensel bölge varmış. Bu dikdörtgene benzer olan dikdörtgenlerin kısa kenarlarının uzun kenarlarına oranları bu dikdörtgenin kısa kenarının uzun kenarına oranıyla aynı olmalıdır. üçe böldüm iki, üçe böldüm iki. Yani buna benzer bir dikdörtgenin, tekrar söylüyorum, kısa kenarının uzun kenarına oranı iki bölü üç olmalıdır. Bakınız yirmi bölü otuz metre. yirmi bölü otuz. iki bölü üç uygundur. on iki bölü on sekiz. altıya böldüm iki, altıya böldüm üç. iki bölü üç uygundur. sekiz bölü on iki. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç uygundur. Bu uygun değildir çünkü dört bölü dokuz iki bölü üçün aynısı değildir. dört bölü dokuz sadeleşmez. Bu da Mehmet Bey'in yaptıracağı havuz olamaz. Cevap A.
on altıncı sorumuz. Asya fili yaşayan iki fil türünden biri, Elephas cinsinin yaşayan tek üyesidir. Asya fili, fili genellikle Bangladeş, Hindistan, Sri Lanka'da yaşar ve Asya'nın en iri hayvanıdır. Yetişkin erkek Asya filinin ortalama kütlesi beş bin dört yüz kilogram, yetişkin dişi Asya filinin ortalama kütlesi iki bin yedi yüz kilogramdır. Buna göre bir yetişkin erkek ve bir yetişkin dişi Asya filinin toplam kütlesinin gram cinsinden bilimsel gösteriminin yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Soruda verilen bilgiyi kullanacağız. beş bin dört yüz kilogram artı iki bin yedi yüz kilogram. Neden? Bir tane erkek, bir tane dişi filin ağırlıkları toplamı. sıfır sıfır on bir, sekiz bin yüz kilogram. bir kilogram bin gram olduğu için ve gram cinsinden sorulduğu için sekiz bin yüzü bin ile çarpmamız gerekiyor. seksen bir çarpı onun karesi, bu da onun küpüdür. Bir virgül kaydırdığımızda sekiz nokta bir, on, bu seksen bir demek, on kare ve on küp. Neden böyle yaptık? Bilimsel gösterimde bu bölge bir veya birden büyük, ondan küçük olmalıydı. sekiz nokta bir çarpı üsler toplanır. üç, iki, bir, altı, sekiz çarpı bir, sekiz nokta bir çarpı on üzeri altı. Cevap Denizli. on yedinci sorumuz. Bir baba cevizlerini beş çocuğuna eşit paylaştırırsa altı ceviz artıyor. beş tane çocuğun her birine x verirsek altı ceviz artıyor. Yani babanın ceviz sayısı beş x artı altıymış. İlk bilgi bunu verdi. Bada, baba dağıtım sırasında her bir çocuğuna dörder ceviz daha fazla verseydi, böyle dağıtmaya devam etseydi, bir çocuğa hiç ceviz kalmayacaktı. O zaman dördüncü çocukta durmam lazım. Çünkü beş çocuğuna dağıtıyordu. Bir çocuğuna hiç ceviz kalmayacaktır dediği için dört çocukta durmam lazım. Ve her birine dörder ceviz de fazla verdim, gördünüz. Bu da dört x artı on altıdır. beş x artı altı eşittir dört x artı on altı. Buradan x eşittir on çıkar. Babanın ceviz sayısı da beş kere on elli, altı daha elli altı olur. Cevap Denizli. on sekizinci sorumuz. Şekilde açınımı verilen dikdörtgenler prizmasının hacmine eşit hacimde olan bir küpün toplam yüzey alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenler prizmasının üç farklı boyutu açınımda görünüyor. dört santim, iki santim ve sekiz santim. Kapatmamıza bile gerek yok. Bunun hemen hacmini bulalım. dört çarpı iki çarpı sekiz.
sekiz kere iki on altı, dört ile çarptık altmış dört santimetre küp. Bu prizmanın hacmine eşit olan bir küpün hacmi. Küpün hacmi neydi? A küp. Bir ayrıtı A ise hacmi A küptü bir küpün. A küp eşittir altmış dört dersek küpün bir ayrıtının uzunluğu dört santimetredir. Küpün toplam yüzey alanı bir yüzü A kare olmak üzere altı yüz olduğu için A'yı da dört bulduğumuz için on altı çarpı altıdan doksan altı santimetre karedir. Cevap D. on dokuzuncu sorumuz. Soru: A ve B birden farklı doğal sayılar olmak üzere A kök B eşittir kök beş yüz on iki olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Yazı tahtasındaki soruyu doğru çözen Azra'nın bulduğu cevap aşağıdakilerden hangisidir? beş yüz on ikiyi hemen parçalayalım. ikiye böldük iki yüz elli altı, ikiye böldük yüz yirmi sekiz. Bakınız iki tane iki olduğu için iki kök dışına çıkıp yüz yirmi sekiz içeride kalabilir. Durumlardan biri budur. ikiye böldüm altmış dört, ikiye böldüm otuz iki. bir iki daha çıktı. iki çarpı ikiden dört, kök otuz iki oldu. Bir daha ikiye böldüm on altı, bir daha ikiye böldüm sekiz. iki çarpı dört çarpı, pardon iki çarpı iki çarpı iki. sekiz kök sekiz oldu. Bu da başka bir durum. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, bir iki daha çıktı on altı etti. on altı kök iki de olabilir. Başka da olmaz. Yani kök içeride, kökün içinde bir tane iki kalır. Ee, A ve B bunlardır arkadaşlar. iki ve yüz yirmi sekizdir. Toplamları yüz otuzdur. Bunların otuz altıdır. Bunun on altıdır. Bunun da on sekizdir. Gördüğünüz gibi dört farklı değer alabilir A artı B. Cevap C. yirminci sorumuz. Aydan matematik defterine alanları birbirine eşit K L M üçgeni ile D E F G karesini çizmiştir. K L M üçgeninin L M kenarının uzunluğu iki üzeri on beş birim ve L M kenarına ait dört üzeri on birimdir. L M kenarının uzunluğu verilmiş iki üzeri on beş. L M kenarına ait yükseklik verilmiş dört üzeri on. Şimdi arkadaşlar bunun alanını nasıl buluyorduk? dört üzeri on bu bir yükseklik çarpı taban bölü iki. Bu iki üzeri iki. Burası yirmi yaptı. Üstler toplanır iki üzeri otuz beş bölü iki üzeri bir. Bu ne yaptı? iki üzeri otuz dört yaptı. Bunun alanı iki üzeri otuz dörtmüş.
Buna da her bir kenarına A diyelim. Ee, bakınız ne diyordu? K L M üçgeniyle D F karesini çizmiştir. Ee, ve alanları birbirine eşit demişti. Bunun alanı neydir? A kare eşittir iki üzeri otuz dört. A buradan nedir arkadaşlar? iki üzeri on yedi olmak zorunda. Demek ki bir kenarı iki üzeri on yediymiş. D F G karesinin çevresi de dört A'dır. dört çarpı iki üzeri on yedi. dört ikinin karesidir. Bu da iki üzeri on yedidir. iki üzeri on dokuz olur sorunun cevabı. D.